Eğer tek el ile bisiklet sürebiliyorsan bir parmağını indir. Her çocuğun yaptığı şeyler. Eğer 5'ten fazla parmağını indirirsen harika bir çocukluk geçirmişsin demektir. Ama iddiaya girerim ki son maddeye sadece %1 parmağını indirecek. Eğer hiç ağaca tırmandıysan bir parmağını indir. Eğer hiç saklambaç oynadıysan bir parmağını indir. Eğer like atıp abone olduysan bir parmağını indir. Eğer hiç ailenle yolculuğa çıktıysan bir parmağını indir. Eğer büyüyünce ne olacağını hayal ettiysen bir parmağını indir. Eğer çok sevdiğin bir oyuncağın olduysa bir parmağını indir. Eğer yağmur damlalarını dilinle yakalamaya çalıştıysan bir parmağını indir. Eğer parkta salıncakta en yükseğe çıkmaya çalıştıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş WhatsApp'taki ilk kişi okul arkadaşınsa bir parmağını indir. Dürüst ol ve kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz.